Anneciğim sen beni niye insanların içinde kötülüyorsun?
Kızım, suni efkar yapma kendi kendine. Ne deseydim yani? Ay benim kızım çok hamarat, yılın ev kadını seçilir mi deseydim?
E deseydin ne var yani? Ben senin kızınım, sen benim annemsin. Senin görevin beni övmek, beni yerlere göklere sığdıramamak.
Aa, ben deli miyim ayol?
Ay yok, annelik konseptini anlamamış.
<laughs> Kızım, ben sana iyilik yaptım yahu. Hakan en başından bilsin senin nasıl olduğunu. Yani yarın öbür gün evlenirsiniz filan. Gerçi o taraklarda bezi yok adamın ama. Yani bir bakacak bizimki hizmet bekliyor. Ondan sonra diyecek ki sen çok değiştin.
Yani o konuda biraz haklısın. Ay bu aşk ne fena bir şeymiş ya. Ya bana fasulye ayıkla dese bütün gün fasulye ayıklarım.
<laughs> Ayıkla ayıkla fasulye ayıkla. Ayıkla da adam kılçıktan yiyemesin. Öyle geviş getirip dursun. <laughs>
Tamam anneciğim, ben bu hamaratlık konusunu şimdilik rafa kaldırıyorum.
Ay aman ne gerek var zaten, ne acelesi var.
O niye ya?
Ay baksana daha adamın babası evlenecek falan. Aa.
Zor diyorsun.
Yani öyle görünüyor. Ayça'cığım öyle görünüyor. Gel gel.
Günaydın.
Naz ablacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber Gülnaz?
İyidir sabotaj teyze, senden ne haber?
Ha, ben de tam ondan bahsediyordum.
Neler yaptı ya Allah Allah. Neyse onu bunu boş verin. Biz şimdi nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Kız biraz yüzün gülsün ama. Böyle asık suratlı durma, enerji.
<clears throat> Nereye gidiyoruz?
Gelinlik bakmaya gidiyoruz.
Aa, ay en sevdiğim konsept.
Biliyorum.
Ne diyorsun yahu?
Tabii tabii. Vallahi bu sabah ebabiller ötmeden uyandığım bütün işlerimi hallettim. Damat bohçasını paketledim güzel, onu şoförle göndereceğim. Ama biz önce gidelim şu gelinlik işini bir halledelim. Ondan sonra onu yollarım nasıl olsa. Hadi kalkın hadi.
Ay ben gelemem ama Gülnaz. Arkadaşlarım kahveye gelecek bana.
Aa, biliyorum.
Ben gelirim, ben gelirim.
Hadi hazırlan çabuk gidelim.
Ay dur ama yine de şirkete haber vereyim. Hani geç kalacağım. Gerçi şirket bizim de yani usulen.
He şirket ama bir sorumluluğun olsun. Batar o şirket, batar. Bu habire gezer, şirket batacak.
Sus sus sus, ben sinir ettim zaten onu.
Sen delirttin onu. Sen dün de onu delirttin. <laughs> Ne tatlı anne kız öyle.
Ay sen bir şey içmeyeceksin.
Yok ben içmeyeceğim, orada bize ikram ederler.
Ay tamam.